Diaspora'nın oyununa gelmeden burada milletin sesine tercüman olarak bir adım atmak bu süreci hızlandırır ve buradan da olumlu bir netice çıkar.
Will serve the voice of and the preferences of the public than the appeasement of the diaspora. And I believe the outcome will be quite positive as a result of these endeavors.
Bu neticenin çıkması o bölgenin bütününün hayrınadır.
A positive outcome to be reaped out of this process. Invited him to lead these discussions and talks to the historians, political scientists, archaeologists, art historians, so that
Bu işi hukukçulara, siyaset bilimcilerine, arkeologlara, sanat tarihçilere bunlara bırakalım. Onlar bu çalışmaları yapsın. Bu çalışmalar yapıldıktan sonra bizim önümüze gelsin. Siyasetçiler olarak bunun kararını ondan sonra verelim.
we can actually receive an analysis of the as political leaders we can reach a decision.
Eğer bizim geçmişimizle bir hesaplaşmamız gerekiyorsa biz hesaplaşırız.
If we have to settle accounts with the past, that is exactly what we will do.
Ama bizim geçmişimizden bu noktada en ufak bir endişemiz yok.
But we do not suspect that we have no concerns whatsoever in regard to our past.
Biz bu konuda rahatız. Ama onlar ne yazık ki böyle bir yola tevessül edemediler.
But unfortunately, the Armenian side have never been involved in such a settlement process.
Böyle bir şeyi kabullenemediler. Bizim bu teklifimiz hala geçerlidir.
We still keep this offer this proposition alive.
Bırakalım bunu tarihçilere. Yapsınlar çalışmalarını, getirsinler önümüze neticesini.
We want the historians and the archaeologists to work together.
Hatta iki ülkeye güvenmiyorlar. Üçüncüsünde katalım.
If they don't have confidence in either of our countries, we might welcome a third country.
Arşivlerini açsınlar. Biz arşivlerimizi açtık. Şu anda 1 milyonun üzerinde belge bizde incelenmiş hazır durumda.
We have opened our archives. Over 1 million documents have been elaborated upon and analyzed
Onların da kendi arşivleri varsa buyursunlar, açsınlar, bunların üzerinde çalışmalar yapılsın. Ondan sonra karar verilsin ve bu karara hep birlikte uyalım.
one by one. This is exactly what the Armenian side should do, and let's reach to a decision after having done the of the United States of America will take into consideration these negotiations, and such simple lobbies and such
Bunları değerlendirmeye alacaktır. Yoksa böyle basit siyasi lobilerle, kulislerle bir ülke hakkında karar verilmez.
Az önce diaspora oyununa gelinmesin demiştiniz.
endeavors will not help third
We have to let,
Öyle bir
countries decide
sorry, we have to let other people ask
kuşkumuz mu var?
Zaten
İkinci soruyla ilgili.
questions.
You had asked a
No.